Çekiyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emin'le birlikte ne oynuyoruz Emin?
Arkadaşlar. Bugün ben araba oyunu.
Evet. Arkadaşlar ben bu oyunda çok geliştim. Hatta ikinci, üçüncü evim de var.
Ben de geliştireceğim arkadaşlar. Benim Porsche bir tane.
İkinci evim. Arkadaşlar benim bütün arabalardan var.
Ya pardon.
Yeni gelen arabalardan yok. Onlardan da alacağım inşallah. Arkadaşlar size arabalarımın bir tanesini göstereyim. Bir tanesini göstereceğim. Benim şuradaki Mugatti'yi almak hayalim.
Tamam.
Şurada bir tane Bugatti var. İşte bunu almak hayalim.
Bugatti.
Alacağım ben onu.
Ben ne dedim? Bugatti mi Lamborghini?
Arkadaşlar like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben bu videolara kaç saat şey veriyorum, sizin haberiniz yok.
Bana Bugatti ne kadar?
Ne?
Bugatti'den ben alayım mı?
Alamazsın ki.
O niye ne kadar ki?
Benim de ona param yetmiyor Emin. Arkadaşlar size hangi arabayı alsam? Yorumlara yazın.
Bugatti 500 milyar.
Arkadaşlar
Bugatti 500 milyar.
benim az kaldı onu almama. Arkadaşlar hangi arabayı süreyim?
Ben senin evine doğru geliyorum.
Tamam gel Emin.
Geliyor.
Bunu seçtim hadi.
Porsche'me gideceğim var ya sana bu Porsche'mle geliyor.
Arkadaşlar Emin Porsche'ye takmış ya kafayı. Porsche, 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 Porsche.
Ne yaparsın?
Aşıksın Porsche'ye.
Kral Porsche.
Aşıksın Porsche'ye.
Ben aşağıda. Porsche güzel bir araçtır arkadaş. Senin evinin kolonlarının oradayım ben. Hadi Porsche tırmandı oley.
Arkadaşlar hiçbir yerde Emin memin göremiyorum.
Bekle geliyorum. Çok az kaldı.
Emin zaten yan yanayız.
Biraz sen bir şuraya. Ay siyah bir araba geçti.
O benim. Simsiyah değil mi?
Ben evine.
Emin sen kendi evine doğru git, ben senin evine geldim çünkü.
Tamam. Bekle ben kendi evime doğru.
Simsiyah bir araba.
Biliyorum. Ben tuvalette.
<laughs>
Ben evime doğru geldim. Aslında ben dümdüz gitsem senin evin var ha.
Evet. Bak beyaz bir araba.
Biraz zengin gibi içeri giriş yaptım. Sen videoyu çektin mi?
Çekiyorum Emin. <laughs> Hadi Emin gel. Şu anda video çekiyorum. Oo Emin senin evin de gelişmiş.
Ya daha içeri gelişmiş değil mi?
Gelişmiş. Ben geldiğimde minnacıktı. Kapıma
Arabanı binebilir miyim?
binemezsin ki. Öne binebilirsin sadece.
Niye?
Öne binebilirsin, sürücü koltuğuna binemezsin. <laughs>
Sen arabanın
Hem benim arabam siyahtan güneşte nasıl bir siyah oluyormuş. Hem benim arabamın rengi nasıl güneşe çıkınca.
güzel. Benim arabama binemezsin.
Sen de benimkine binemezsin. Ben evime gidiyorum Emin.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz kardeş.
Arabanın fiyatı ne kadar?
5 milyon bin dolar. 5 milyon bin. 5 bin milyon.
5.
5 bin milyon.
Tamam, ben araba bırakacağım.
Oyunun en zengini benim, farkında mısınız?
Tamam, biliyorum. Ucuz bir araba bulamıyorum ki.
Ne yapayım? Para kazan öyle ucuz bir araba bul. Çıktım. Oh.
Araba satın aldım.
Araba mı? Hele gel bir bana göster.
Tamam.
Bakayım araba kaç TL. Efendim?
Noodle'ını yemiyor musun?
Ne?
Noodle.
Yemiyorum.
Birazdan hiç mi yemeyeceğim? Bana keyif.
Arabaya biniyorum Berat.
Bin.
Senin evine doğru gidiyorum.
Arkadaşlar az önceki annem de özür dilerim çok. Emin hadi gel. Zaten yakınız ya birbirimize.
Vun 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 vun.
Taksi, taksi. Sen neredesin? Aa, ezecek beni. Ezemedi.
<laughs>
Gelsene.
Geliyorum. Bekle arabamı fark edeyim.
Fark etmesen de olur. Benim arabam. Benim evim 1 milyon dolar. Fark etme. Arabama çarpma sakın.
Çarpayım mı?
Çarpma.
Oha çarptım.
Ben senin arabana tekme attım.
<laughs>
Zor.
Bu arabanın sen fiyatını biliyor musun?
Benim arabamın fiyatını biliyor musun sen? <laughs> Söyle, az önce söyledim ya.
Ne kadar? 5 milyar.
He. O BMW Bugatti ile aynı para.
He he.
Evime giremezsin sen.
Bekle. Sanki ben bu arabayı bir görmüştüm, bekle.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum. Bana sorabilir. Ay, öyle bir şarkı vardı ya. Sebebini biliyorum.
Sana bana bana bize sana bir şey olabilir.
Bana.
Bu da senden bize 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 bir şey olabilir.
En o şarkı öyle değil. Arkadaşlar Emin mi de doğru söyledi ben mi? Yorumlara yazın. En ben başka bir araba çıkartacağım.
Bekle bir, ben evime gidip 2 milyar daha toplayıp güzel bir araba alacağım. Jeep alacağım, Jeep.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Anne sen ne yaptın?
Arkadaşlar ben şu arabayı almayı düşünüyorum. Bugatti nasıl?
Berat, Berat göster, ben de merak ettim.
Merak ettim, tamam göstereyim. İşte bunu Emin.
Bakayım.
Bunu.
Bugatti mi?
Hı?
Sende Bugatti aşkısı var.
Arkadaşlar bu Emin ne diyor? Terbiyesiz terbiyesiz şeyler söylüyor. Terbiyesiz.
Ay merhaba. Araban devrilse parasını senden alırım bak, konuşturma beni.
Yuh, bana devrisin.
Tam devirme.
Devrisin. Emin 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 emin. Emin emin emin. Arabayı
Ya sana bir şey dedik.
çarptın mı niye?
Ya.
<laughs> Emin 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 emin.
Yeter ya, yeter lan.
Param görüyor musunuz arkadaşlar? Çok az değil mi? Çok az. Cidden çok az ha.
Ben iki tane araba aldım ha.
Hem ben üçüncü evime bir ışınlanayım.
Bak beş tane arabam var.
Hemşire.
Geldim.
Tek yani o kadar zenginim ki tek ben varım burada.
Ogo be.
Yani o kadar zenginim.
Ben sen nereye ışınlandın?
Ben üçüncü evime. Üçüncü. Bir, iki, üçüncü. Arkadaşlar, bu parayı görüyor musunuz?
Dördüncü.
Dünyanın en az parası ya.
Dalga geçiyor arkadaşlar.
Hayır cidden.
Ben senin evinin oraya geldim. Misafirliğe geldim.
Bekle.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Misafirliğe geldim. Buraya biçim ev ya.
Senin evinden bin kat iyidir ha.
Zile basıyorum.
Basma lan, niye basıyorsun? Zilimi bozacaksın. Zil 1 milyon TL. Zil 1 milyon TL'dir ha.
Anne bozulsun.
Ben de senin
Zilli bozdum. Zilli bozdum, kaçıyorum. <laughs>
bak.
Kaçıyorum.
Ya bozmadın lan, bozmadım. Baktım bozmamışsın. Ben de senin zilini bozacağım.
Gene bastım.
Ben de senin zilini bozmaya geliyorum.
Bekle bekle. Aa, zilime gidemezsin. Ziline çekiç vurdum.
Emin. Emin dur dur, videoyu bitirelim mi?
<laughs> Bitirelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Emin nasıl bir oyun oldu?
Birlikte. Güzel, çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar.
Evet. Kanalıma like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi öptüm.